İmralı'yla DEM grubu arasında yüz yüze temasın gecikmeksizin yapılmasını bekliyor. Çağrımızı kararlılıkla tekrarlıyoruz. İnandığımız yolda hiçbir baskıya aldırış etmeyiz. Onun bunun
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli bir süre önce terör başına seslenerek terör örgütünün feshedilmesini çağrısında bulunmasını istemişti. İşte DEM Parti'de bu devrede hem İmralı'ya gitti hem de MHP'yi ziyaret etti. Şimdi terör örgütü kendini feshedecek mi etmeyecek mi? Sokakta vatandaşlar ne düşünüyor bunu soracağız. Halk54 farkıyla ekranlarınıza geliyor.
Neyi?
Bölücü terör örgütü fesheder mi kendisini? Geçen Devlet Bahçeli bir açıklama yaptı ya. Terörist başı gelsin dedi, feshetsin.
Yok be. Onlar hep böyle plan, senaryo yani.
DEM Partisi İmralı'ya gitti, MHP'ye gitti, öbür partileri gelecekler. Ne diyor?
Onlar kendilerine yandaş arıyorlar işte. Oylarını çoğaltmak için. Milleti dinleyen yok ki. Onların ne derse o. Biz ne dersek o olur diyorlar.
İşte millet sensin ya, ne diyeceksin bu duruma?
Yasa masa ne yok. Ben onay vermiyorum. Terör terördür. Kaç bin tane askerimiz şehit oldu be. Hala sınırdan şehitler geliyor.
Evet.
Yani hala yok ediliyor. Çocuk tacizleri çoğaldı. Hani cezaları?
Ne değişecek terör örgütü kendini feshetse yani?
Bir şey değişmez ki. Gene devam.
Şimdi terör örgütü bunu fesheder mi etmez mi? Onu bilemem. Ama biz bir Türk devleti olarak, bir Türk çocuğu olarak Allah nasip ederse ben çocuğumu 2 ay sonra askere göndereceğim.
Evet. Dur abi, dur, dur, dur.
Allah nasip ederse çocuğumu 2 ay sonra askere göndereceğim.
Tamam.
Seve seve göndereceğim. Ben de seve seve gittim vatanımız için.
Hepimiz gittik zaten. Vatanımız için canımız feda.
Vatanım için. Yani onlar kim ki ya? Biz onlarla pazarlığa oturuyoruz, hayırdır? Biz koskocaman bir Türkiye devletiyiz. Doğru mudur abicim? Yani sen şimdi o kadar şehidimiz var. Bizim gazimiz var. Yani o kadar gözü yaşlı annelerimiz var.
Bu vatan
Bu vatanı ben canımı seve seve veririm.
uğruna şehitlerimiz oldu. Terörle mücadele oldu.
Tabii ki. Tabii ki. Böyle bir mücadelemiz var bizim. Sen şimdi alacaksın bunu terör, yani bebek katilini, evlatlarımızın katilini meclise koyacaksın. Ben bu işte yokum abicim. Çocuğuma da bu saatten sonra bak emin olun. Eğer ki uygulanırsa
Ya meclise koyan en adi şerefsizdir zaten ya.
ben yani bu şeyden düşüneceğim. Acaba ben çocuğumu askere göndersem mi göndermesem mi diye düşünürüm.
O ayrı mesele. Askere göndeririz. O sıkıntı yok.
Yani yok bak çok bu konu ama bağlaşıyor.
Ama bu konu ayrı. Yani.
Bağlaşıyor abi. Normal bir şey değil bu. Ya sen kimsin ya? Yani ne bileyim yani böyle bir saçmalık. Ben bunu duyduğum çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Alıyorsun teröristi, sen meclise getiriyorsun. Terör ne oldu? Yani abi senin aklın eriyor mu ya? Yani ben sana soruyorum bunu. Ben bunu sana soruyorum.
Ya bizim silahlı gücümüz koskocaman Türkiye Cumhuriyeti Devletiyiz yani sonuçta.
Sen koskocaman bir Türkiye devletisin. Türkiye devletisin. Türkiye insanı yani göğsünü siper eder. Savaşa her zaman hazırdır. Seve seve gider.
Tamam, Suriye'de diyoruz işte YPG o bir şu oraya çekildi işte oradan çıkacaklar falan diyoruz.
Abi, biz Türkiye'yiz abicim.
Orada başarı oluyor da burada niye olmuyor?
Biz Türkiye'yiz. Bizim evlatlarımız askere koşa koşa gidiyor. Yani bitti.
Bayrak, vatan, toprak, ezan.
Bitti abi. 18 ay ben gittim Kars'ta 7. hudutta askerlik yaptım. Eksi 40 derecede. Yine yaparım.
Valla 40 senedir bir terör var. Ben askerdeyken Apocular, Apocular diye duyardım. Sonradan PKK kuruldu. Erol Şemdinli'de bir başladılar Özal zamanında. 40 senedir kan akıyor. Çok şehit verdik, çok insan öldü. Ölenlerin hepsi Türkiye Cumhuriyeti nüfus kağıt taşıyor. Bu bir. Çok yanlışlıklar yapıldı. Yani bunları telafi etmek zaman alacak. Hayırlı olsun. Yani bu şimdi
Şimdi terör örgütü kendini fesheder mi yani? Bu gerçekleşir mi?
vallahi aklı varsa fesheder. Türkiye'yi düşünüyorsa eder. Milyonlarca Kürt yaşıyor bu ülkede. Milyonlarca. Hem Türk hem Kürt. Biz hep vatandaşız hepimiz yani.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı sonuçta yani hepsi.
Hepimiz bu ülkenin evladıyız. Kurtuluş Savaşı'nda beraber savaştık. Çanakkale'de beraber savaştık.
Peki sen o oğlunu şehit vermiş olsaydın bunu kabul eder miydin?
Vallahi oğlum girdi be. Girdi yani.
Şehit mi oğlun?
Olmadı ama çatışmaya girdi.
Peki şehit olsaydı kabul eder miydin bu durumu?
Ya bak oğlum da şehit olsa, başkası olsa bu iş bir yerde bitmesi lazım. Ama bu biter mi? Şimdi çok geniş bir mesele ya bu. Yani tamam.
Hayır, fikrini sordum sadece. Tek cevap yani. Ya evet ya hayırdır bu.
İşte benim evlatı ayar olmaz. Gidecek şeye bağlı. Yolda izleyecekleri şeye bağlı.
Peki, teşekkür ederim abi.
Yani yolda o onun dediğini kabul edecek mi? Onun dediğini kabul edecek mi?
Bir daha sorayım. Senin evladın şehit olmuş olsaydı bu durumu kabul eder miydin bu
Ya kabul etmesi zor tabii ki ama daha fazla şehit olmasın, daha fazla insan ölmesin diye şey olur.
Eyvallah.
Yani bunun bir hal çağrısı, bir yola çıkıldı şimdi. Bu başarılı olur mu? Başarısız olur mu? Yani bütün Türkiye'yi kucaklar. Ama bak daha önce bunu açılım yaptılar. Yüzlerce şehidin şehit vermemize sebep oldu. Aynı hata yapılmaması lazım. Bu meclis eliyle bütün partilerin, bütün toplumu kucaklayarak yapılması gereken bir şey bu. Öyle bir partinin iktidarda benim yani bu oya tahvil edilecek bir şey değil.
Herkesin fikrini alsınlar, sağlam. Herkesin görüşüyle doğru adım atsınlar diyorsun.
Tabii konsensüs sağla. Sen ne istiyorsun kardeşim? Ayrı devletsin. Olmaz mı? Olmaz yani. Ben de şehit olsam, çocuğum da şehit olsa olmaz. Ayrı devlet olmaz. Biz tek devlette Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti var. Nokta.
Ha bu vatandaşlıkta sen senin hakkını yiyorlarsa ben senin hakkını savunurum. Benim hakkımı yiyorsa sen benim hakkımı savun.
Nokta.
Ne diyebilirim sizce? Olmaz. Olmaz. Bebek katilini meclise sokan zaten yani adam değil. Düşünen bile adam değil. Değil sokacak olan, düşünen dahi adam değil. Askerlerimizi yediler, milleti yediler.
Şehitlerimiz oldu o kadar.
Yani bunun için ne düşünülür? Mümkün değil. Ama
Siz ne olarak görüyorsunuz yani bu böyle durum ortada?
Ya Türkiye'yi karıştırmak istiyorlar.
Ama Bahçeli terör ortadan kalksın diyor artık.
Yok ki.
Kardeşlik olsun diyor.
Kardeşlik olur mu? O kadar kan akmış. Şimdi öldür benim çocuğumu da ben senden kardeş olacağım.
Peki sizin evladınız şehit olmuş olsaydı kabul eder miydiniz böyle bir şey?
Asla mümkün değil, asla. Ve o askerler benim evlatlarım zaten.
Hepimizin, Türkiye'nin evladı yani, vatan uğruna bir çağrı yaptı.
Yani.
Ben normal bulmuyorum. Abdullah Öcalan'ın tanınacağını zannetmiyorum ya.
DEM Partisi İmralı'ya gitti, MHP'ye gitti.
Belki geleceğe yatırım yapıyor o el uzatanlar. Vallahi şehit ailelerin işi o.
Gerçekleşir mi? Nasıl olur?
Biz çok şeylere kafayı takıyoruz, hata ediyoruz.
Ama şehit ailelerin işi diyorsun da bu vatan için şehit oldular bunlar yani.
Ya oldular işte, onlar sorsun hesabını. Biz üzülürüz sadece.
Bölücü terör örgütünü feshetsin dedi.
İstemiyoruz ki niye? Ben istemiyoruz ki bir çıkmasını istemiyoruz, desteklemiyoruz ki niye çıkartalım onları yani?
İstemiyoruz, desteklemiyoruz. Desteklemiyoruz. Hiç güzel bir şey değil. O kadar şehitlerimiz var yani bunu desteklemiyoruz.
DEM Partisi geziyor mesela, MHP'ye gitti öbür parti.
Evet, istemiyoruz, istemiyoruz. Olur mu bu kadar şehitlerimiz var yani? Çıkar mı o yani Devlet Bahçeli de yani hani istemiyoruz yani.
Gel abi gel konuş. Gel.
Hani yok katılmıyorum, ona katılmıyorum.
Gel abi konuş, uzaktan değil.
Bu kadar şehitlerimiz var.
Ne hissediyorsunuz böyle bunları duyunca?
Üzülüyoruz, üzülüyoruz.
Bir annesiniz yani vatanı
Tabii ben iki tane oğlum şimdi yeni geldi askerdeki olan yeni geldi askerden.
Herhalde.
Üzülüyorum. Hani ben hiç istemiyorum yani. Üzülüyoruz yani.
Serbest gezecekler, çıkıp serbest gezecekler. İstemiyoruz, onay vermiyoruz.
O zaman şehitler de mezardan çıksın o zaman da. Şehitlerimiz de mezardan çıksın o zaman.
öğlen geri gelmez.
Onlar o zaman onlar demek ki gelecekler o zaman geriye bunlar da. Onlar da getirsin. Bu analar nereye gidecek? Bu yüreklerimizi yaktılar.
Bu kadar millet yürekleri yandı. Ne olacak? Bunları kim geri getirecek? Bunlar geri gelecek mi?
Onu kime soracaksınız?
Başkanım Cumhurbaşkanı'na soracağız. Ya Devlet Bahçeli yani bu yaptığı güzel bir şey mi? Sen gidip konuşuyorsun, getiriyorsun yani.
Ama terörle mücadele biter diyorlar. Türkiye'nin yükü biraz daha barış olur diyorlar.
Bitmez, hayır bitmez. Böyle şey olduktan sonra nasıl bitecek? Sen gidip destek veriyorsun, adamı çağırıyorsun kürsüye de nasıl bitecek?
Yani böyle konuş.
Ben kabul etmiyorum. Şehitlerimiz var.
Evet.
Ana şeyimiz var. Herkes, analar ağlıyor.
Teşekkür ederim.
Ağlıyor. Hani bunu şey yaptığı zaman, bebek katili çıktığı zaman yaşayacak mı dışarıda? Hani şey mi, demokrasi mi gelecek? Ben demokrasi istiyorum. Anayasamızı geri istemek istiyorum. Bu kadar.
Meclise.
Vallahi bence etmez. Ve ben de bir halk olarak o terör başından, o bebek katilinden hani böyle medet ummayı istemiyorum. Ben kendi şahsi görüşüm bu.
DEM Partisi İmralı'ya gitti. Ondan sonra MHP'yi ziyaret etti.
He.
Diğer partileri gezdi.
Evet, evet.
Ne olacak şimdi yani böyle?
Vallahi ben de bilmiyorum. Bunlar kime çalışıyor? Türk vatandaşına mı çalışıyor? Başka vatandaşlara mı çalışıyor? Ben anlamadım.
İşte terör biterse Türkiye biraz daha işte sıçrar bir olur falan.
Nasıl bitecek bu terör? Ya terörün bitmesini tabii ki halk olarak herkes ister. Ama bu kadar şehit verdik. Bu bebek katilinden ben nasıl... Ya bak şunu söylüyorum. Şimdi biz halk olarak, Türk milleti olarak, Türk'ü Kürt'ü, herkes Türk de Bir benim için vatandaşı, Kürdü de severim, hepsini severim.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız hepimiz.
Ben eğer ki şu kaç milyonuz biz, 80 mi 90 mı?
85 milyon.
Yemin ediyorum ben bir kadın ve yaşlı bir kadın olarak bu 80 milyon 90 milyon şehit ederim. O adamdan gidip de o bebek katilinden medet ummam. Benim fikrim bu. Bak anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi?
Anladım ben.
O şehit olan evlatların hepsi bizim evladımız.
Affetmek gibi bir şey aklından geçer mi?
Ben imkanı mı var? İmkanlıyı affederim ya.
Ha bunlar onlar duysunlar diye soruyorum yani.
Benim oğlum, benim çocuğum, oğlum hepsi aynı. Bak o da benim evladım. Hepsi benim evladım. Ne uğruna, niçin şehit ol?
Bütün şehitler hepimizin evladı, Türkiye'nin evladı.
He? Ne için, ne uğruna şehit oldular? He?
Vatan için.
Vatan için. Hangi vatan? Vallahi ben tövbe yap, tövbe estağfurullah.
Vatanın bekası için, vatanın güvenliği için, vatanın bayrağı için, vatanın ezanı için şehit oluyor.
Tabii şimdi bir şeyle bak ezan, vatan, bayrak bunlar asla tartışılmaz. Şu anda bir savaş çıksa Allah korusun şu halimde alırım silahı giderim cepheye veya başka türlü nasıl yardım.
Biz de cepheye gideriz. Nene hatun olursun.
Ha olurum, her şey olurum. Vatan, bayrak, ezan ne demek? Bunlar bizim en güzel duygularımız. Ama ben asla o terör başından medet ummam. Benim bu şahsi görüşüm.
Şunu konuşmak bile üzüyor mu sizi?
Üzüyor ki nasıl üzüyor? Hem de nasıl üzüyor? Üzmez olur mu ya? Senelerde tamam terörden halk da bıktı, devlet de bıktı. Demek ki sen bir çare üretemedin, gittin o terör başından medet umuyorsun. O Bahçeli'yi zaten şimdi isim de vermek istemiyorum ama yani kesersiniz.
Nokta. Nokta. Tamam.
Yani o artık geçmiş ya. Ben bir mağazaya gidiyorum, taksitle bir şey alacağım. 65 yaşı üstü olduğum için bana taksit açmıyor. Adam bilmem kaç yaşına gelmiş, devlet idare ediyor. Ha ben onun devlet idaresine şu anda laf söylüyorum. Eskiye söylemem, şu var. Bunlar okumuş adamlar.
Bence feshetmez abi. Bu yıllardan beri terör örgütü var. Şimdi niye Tayyip Erdoğan koltuk uğruna yapmıyor bunu? Koltuk uğruna.
Siz ne düşünüyorsunuz bununla ilgili? Ne olur?
Ben ne olur abi? Sırf anayasa değişmesi için yanına yandaş arıyor abi. Abi bu yetecek mi? Yetmez.
Olumlu mu bakıyorsunuz, olumsuz mu?
Olumsuz tabii ki abi ya. Ne demek ya? Ben koskoca Türkiye Cumhuriyeti <laughs> devleti PKK ile pazarlık masasına oturur mu ya? Bu nerede görülmüş ya?
Daha önceden bir yaptılar, başarılı olmadı, bir açılım dediler.
Ya daha önce yapmadılar mı? Yaptılar. Şak şak indirdiler dağdan. Ne oldu? Değişen bir şey oldu mu? Yok. Bu koltuk uğruna. Tamamen koltuk uğruna.
Hayır bak şimdi mevzuyu anlayalım. Çıkıp da konuşma yapıp geri mi girecek yoksa çıkıp ne yapacak yani mevzu bu. Yoksa çıkıp böyle bir böyle bir çağrıda bulunması tabii ki de Türkiye'nin lehine yani.
Sor işte burada ne soruyorsun?
Biz şu an Türkiye'nin lehine olan şeyleri konuşuyoruz zaten. Türkiye'nin lehine olur böyle bir çıkıp konuşma yapması.
Peki fesheder mi terörist?
Ya şu an onlar da açıklama yapıyor. Onun herhangi bir hükmü yok diyorlar ama yine böyle bir şey demesi Türkiye'nin gücünü gösterir yani.
Sen bireysel olarak ne diyorsun yani? Kendi fikrini söyle.
Çıksın konuşsun bence. Çıksın konuşsun, böyleyken böyle Türkiye'nin gücünü göstersin, sonra geri girsin.
Şehitlerimiz var diyorlar o kadar.
E tamam, bu adamı çıkarmayacaksın zaten komple. Bu adam çıkacak, konuşma yapacak, geri girecek. Sonra da içeride öldürüyorlarsa öldürsünler, sıkıntı yok onun.
Gel sen de katıl. Yok.
Etmesini isterim öyle. Kendisi kendi kendini feshetmesini isterim. Etmezse pek ihtimal vermiyorum.
Olur mu bu? 85 milyon kabul eder mi? 85 milyon kabul eder mi?
Hayır, kabul etmez.
Evet, olmuş biriyim.
Etmez.
Adım Ali Yaşar Aydeniz. 32 yıldır bu Sakarya Üniversitesi'nde çalışıyorum ve sahadan gelen biriyim. Terör örgütü kendini fesheder mi? Bunu düz mantıkla düşündüğümüzde feshetmez ama ben toplum bilinciyim.
Etti kabul edelim. Ne olur?
Ben toplum bilinciyim. Etkisiz hale getirilince bittiğini anladığı zaman tasfiye olur. O nedenle militanlarının azalmasıyla doğal olarak tasfiye olur. Ancak Devlet Bahçeli merkezi düşünüyorsanız bu bir doğru projedir. Toplum bilim açısından tarihimize baktığımızda bu topraklarda yaşayan hangi etnik yapıda olursa olsun hepsi birliktelik kurmuş ve böyle devam etmiş. Dış güçlerin maşası olan bazı örgütler hangisi olursa olsun başta PKK, PYD olmak üzere diğerleri hepsi de.
Ama şunu zor bir süreç. Çünkü ortada şehitler var.
Zor süreç ama
50 bin şehit var. Bir yandan da böyle bir
bakın bu topraklar şehitlerle kazanıldı. Doğru söylüyorsunuz. Kimler?
savaşlar da şehitlerle kazanıldı.
Bir saniye, şehitlerle. Orada Arap da vardı, Türk de vardı, Kürt vardı.
Bu başka bir olay ama.
Terör örgütleri de Araplardan da kurulabilir, Türklerden, Kürtlerden, başkalardan. Bugün bunlar dış güçlerin maşası. Ermenilerin, Hristiyanların, süper güçlerin, Amerika'nın kurulduğunda Marksist bir örgüttü.
Eyvallah, o biliniyor zaten, evet, arkasındakiler.
Dolayısıyla bu ülkede Türkler, Kürtler birliktedir, Araplar birliktedir, Lazlar, Çerkezler, Arnavutlar, Boşnaklar hepsi birlikte üst kimlik olarak.
Sizin uzmanlık alanınız ne? Akademisyen misiniz?
Sosyoloji tabii.
Şimdi benim sorduğum soruyu bir daha sorayım hocam. Şimdi terör örgütü konuşuluyor.
Evet, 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 evet.
Feshedilsin, çıksın, işte Devlet Bahçeli'nin çağrısı var.
O halk dilidir.
İmralı'ya gittiler. Ne olur şimdi?
O halk dili, perde arkası devletin görünmeyen güçleri vardır. Demir yumruğumuz var diyor zaten.
Halk anlasın rahat diye siz anlatırsanız akademisyen olarak onu.
İşte ben halk açısından da söylesem, halk sabırla dinlerse, sabırla takip ederse mükemmel bir şey olmaz. Ama bu terör yok olur, biter. Bu toplum barış içinde bir millet olarak bir hamleyle biz dünyadaki medeni ülkeler seviyesinde yerimizi alırız. Bakın Suriye'de mülteciler geldi. Kimlerdi bunlar? Türkiye'deki Arapların akrabaları, Türklerin akrabaları, Kürtlerin akrabaları veya diğer azınlıklar. Ya sonuçta insan.
Sonuçta insan yani.
Biz insan merkezli baktık. Sonra da inanç merkezli kardeşe.
Din kardeşimiz sonuçta yani.
Baktık Sabırla bakın sonuç lehimizde.
12.
Lehimize. Bunu da sabırla çözeceğiz. Mükemmel olmaz ama lehimize olur. Bu halk da duyarlı olan halk büyük bir kısmı bunu kabullenecek. Bir günde olmaz. Bu alıştıra alıştıra süreçtir. Ama yine istisna olur. Yani bazıları yine terörü canlandırmak için bugün Suriye'de yaptıkları o ülkelerin isimlerini vermek isteyen süper güçler ya da komşu ülke. Aynı inancı paylaştığımız onlar bunu kullanabilirler. Sonuç olarak onlar karar alıp kendini feshedilmez. Hükümsüz hale geldikleri için geri çekilirler. Siyasette bir şeyler yapmaya çalışacaklar.
Hocam kimsiniz? Akademik kariyerinde söylerseniz hakkınızı teslim edeyim.
Ben kimliğimi söyleyebilirim. O sorun değil ama ben Diyarbakırlıyım. Bakın onu söyleyeyim. Diyarbakırlıyım. Siz PKK'nın adını duymazken ben suikasta uğramış biriyim. Adım Ali Yaşar Aydeniz. 32 yıldır bu Sakarya Üniversitesi'nde çalışıyorum ve sahadan gelen biriyim. Böyle çok ütopik, akademik de konuşmuyorum. İşi bilen biri olarak konuşuyorum. Yaşayan biri olarak söylüyorum.
Suikaste nasıl uğradınız?
He?
Onu da
Suikasta inancımdan, kültürümden dolayı vaktiyle ben diyordum ki bunlar Ermeni uşağı. İçinde dindar Kürtler var. Devlete kızmış askeri dönemlerden dolayı onlara oy veren var. Bugün
bu bölücü terör örgütün beynini yöneten kişiler için diyorsun.
beynini yöneten Marksist, Leninist bir örgüt.
Evet.
Marksist, Leninist bir örgüt. Hala da öyledir Ermeni uşağı. Ama bugün sahaya çıkan, dikkat edin, o kişiler hepsi aynı değildir. 50-60 tane siyasi şey varsa bunların 5-10 tanesi vaktiyle oralara düşmüş. Bugün hala arada denge kuruyor. İşte Bahçeli de çok güzel bir yöntem uyguladı bana göre. Bak ben Devlet Bahçeli kişiliğiyle şu anda takdir ediyorum. Kendi inandığı değerlere, Türk milletine hizmet ediyor.
Siyasi görüşün aynı mı?
Siyasi görüşüm şöyle. Yani doğrudan öyle değil.
Farklı mı yani onu demek istiyorum.
Ben daha çok muhafazakar kimliği taşıyorum. Ama uzlaşma toplumu içinde etnik yapı değil. İnanç ağırlıklı her insanla da birlikte yaşar. Osmanlı'da da öyleydi. İslam kültüründe de böyle, insanlık tarihinde de böyledir. Evet.
Hocam süreç ne oldu? Şimdi başladı, bir adım atıyor.
Siyasi süreç çok akıllı yürütülürse
Daha önceden denendi, başarılı olmadı. Şimdi 86 milyon bu durumu kabul eder mi? Kabul etmesi ne kadar sürer?
birden kabul etmez. Alıştıra alıştıra. Yani 2 ay önce konuşulduğu gibi şimdi durum değişti. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş bu 3 ay 6 ay sonra belli bir yere gelebilir ama hiçbir terör örgütü kendimi feshettim demez. Siyasal bir dönüşüme gelir.
Şu açıdan bakalım hocam. Terörle mücadele işi bitti, feshetti, bitti. Türkiye'nin gücü ne olur?
Türkiye'nin gücü hem bölgede.
Teröre bayağı güç harcıyor yani sonuçta askeri olarak yani.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Bugün 40 bin civarında şehitten bahsediyoruz. 50 bin. Bunun büyük bir kısmı gariban Türk askeri, Türk öğretmeni, Türk polisi, Türk...
Evladımız hepimizin yani, Türkiye'nin evladı yani.
Evet, evet. Hepsi zenginlerin, burjuvazın, kapitalistlerin, siyasi liderlerin çocukları değil. Ve Kürt kökenli insanlar daha fazladır onların içinde şehit edilenler. O nedenle ülkemizin bir yere varma noktasında önemli bir mihenk taşıdır. Ben buna inanıyorum. Bilim olarak inanıyorum, insan olarak inanıyorum. İnsanlık tarihinden günümüze geliyorum. Bak Sakarya ne güzel bir şehir. Herkesi kabul ediyor göçle, değil mi? Birlikte yaşıyorlar.
72,5 millet var derler ya.
Takdir ediyorum ben Sakarya'yı. O yüzden birden kısa sürede beklemeyelim. Terör örgütleri de kendini birden feshetmez. Ama Abdullah Öcalan onu kurdurtanlar yine bu ülkenin askeri yapılanma içinde olan güçlerdi. Bugün de Abdullah Öcalan içeride terörist başı, katil, hangi sıfatı anlarsanız anın. O da şimdi kullanıldığını anlayınca şunu söyleyebilir. Artık günümüzde silahla bir yere varılmaz. Devlet Bahçeli haklıdır. Biz bu işten vazgeçtik. Türk-Kürt kardeştir. Belli oranda bazı şeylerde uzlaşarak siyaset yapalım diyebilir. Bu mümkün yani. Bunu da öne çıkmış o Sırrı Süreyya Önder'dir ya da Ahmet Türk'tür ya da bir başkası. Ama Devlet Bahçeli gerçekten büyük bir risk aldı. Takdir ediyorum. O risk aldı. Şu anda 86 milyonsa 80 küsür milyonu ileride bunu görecek ve takdir edecek. 3-5 milyon her zaman farklı düşünebilir bu ülkede.